Arkadaşlar merhabalar. Zıp zıp videomuza devam ediyoruz. Bir önceki videomuz çok tutuldu. İkinci yüksek talepler üzerine ikinci videomuzu çekiyoruz zıp zıp üzerine. Ve Almina bu defa daha yükseğe zıplıyor. Tabii ki dayısı ona yardımcı oluyor. Ne kadar yükseğe zıplıyorsun kızım?
Çok yüksek.
Wow, wow. Ama dur, kafan yukarı çarpmasın bir yerlere.
Ben.
Yıldızlar falan var yukarıda.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Hadi bakalım devam edelim o zaman. Kameradan bile çıkıyorsun. Ben biraz daha geri gitmem gerekiyor. Sizi yakalayamıyorum çünkü. Wow.
Allah.
Haydi tekrar. Şimdi bakalım Almina ne kadar yüksek zıplıyor. Wow. Harika. Wow.
Şöyle.
Evet. Oldukça yüksek zıplıyorsun.
Dayısının sayesinde.
Allah.
Dayısının sayesinde. Vallahi
Ben de buraya.
O.
iyi bir kızım böyle.
Ya.
Tamam.
Vallahi senin yerinde olmak isterdim ben. Ama dayı çok yoruldu galiba.
Ben bittim. <laughs>
Aa, dayı devam edemiyor.
Ben de saçaktan kaldım böyle.
Sen de kaldın böyle.
Sen de
Ayaklarında yere de basmıyor.
Evet.
Aha, havada kaldın böyle. Asılı kaldın. Acaba Almina ne olacak?
nasıl öğrenecek?
Almina inebilecek mi asılı kaldığı yerden? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Baba.